Çalışıyor şu an, tamam mı?
Tamam.
Sesi falan da alıyor.
Tamam.
Ondan sonra
Tekrar aynı.
Şey,
el salla!
Turumuz bir buçuk saat sürecektir. Uyumadan önce minik bir video çekmeyi planlıyorum. Yani gezineceğim. El sallayabilirsiniz. Gülümseyebilirsiniz. Uyuyor taklidi yapabilirsiniz. Ee, şarkı açacağız. İstediğiniz şarkılar var mı? Böyle hani bu şarkı size gelsin, bu şarkı bana gelsin gibi. Peçeteye yazarak öneri ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Abim söyle, istediğin şarkıyı söyleyebilirsin. Evet, YouTube'a giriş videosu çekiyoruz. O yüzden tek tek gezeceğim. İyi yolculuklar. Haydi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Böyle böyle.
Merhabalar. Günaydın. Günaydın. Umarım düşmem. Yani Hatice, niye geç kaldın? Ne kadar ayıp bir şey. Günaydın. Aa, kimler buradaymış? Merhabalar. Oo, arkası doldurmuş.
Özüme sözüme döndüm, doğruyu yanlışı gördüm. Ah, can çıkmamış yerimde, aslan gibi geri döndüm.
Full, full kar. Bugün sizinle ne öğreniyoruz? Kayak yapmayı öğreniyoruz. Düşerek. Çılgınlarca düşerek. Evet, gezimizde geldik ama admin tek başına kaldı. Diğer ekip umarım eğleniyordur. Bunu da araya böyle sıkıştıracağız. Birazdan kayıyoruz. Berfin el salla. Hocam o. Umarım düşmem.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün D G Kulübü ile Namlu Turizm'e, burası açık ürün yerleştirme, reklam yerleştirme. Buraya geldik. Nereye? Nikfer'e, yani kar oynamaya geldik. Ekibimiz şu an toplanıyor. Saat üç buçuk gibi söylemiştik. Bakalım saatimiz kaç olmuş. Aynen bir beş dakikamız falan var. Kaydık, kar topu yaptık, böyle oynadık, kardan adam yaptık falan. Böyle çok güzel bir gün oldu. Ee, bu videonun bir böyle sonuna gelmişiz inşallah. <laughs> Bir sürü saçma sapan aralara videolar yerleştirdim. Umarım geçişler tatlış olur. Bu şekilde kendinize iyi bakın. D G ile kalın.